Vay be. Vay be. Her şey Ali için. Her şey Ali için, her şey. Bravo. Birbirini bir kaşık suda boğacak insanlar topluluğu benim için bir araya gelmiş, birbirlerini öpecek.
Ali'cim, buradaki herkes gerçekten samimi.
Ben de gerçekten samimiyim. Ben değil miyim? Gayet samimiyim ben de. <clears throat> Benim de size bir sürprizim var. Arkadaşlar buyurun. Buyurun buyurun.
Bu nedir ya? Bu ne rezillik? Çıkın evimden. Ne işiniz var evimde? Çıkın.
İşte gördüğünüz gibi Haluk Mertoğlu benim babam değil. Biyolojik babam burada görmüş olduğunuz beyefendi, ben de tanımıyorum. Anneciğim burada gördüğünüz gibi.
Ali'cim yeter lütfen.
Defol evimden. Defol evimden, defol. Defol. Bak hala çekiyor. Defol.
Tamam. Tamam Haluk, gel buraya, gel.
Ali, oğlum lütfen yeter artık.
Yetmez. Sen bir şey söylemeyecek misin anneciğim? Anne kelimesinin anlamını alın, terse çevirin. İşte benim annem o.
Öyle konuşma. Ne olur.
E, Güneş Hanım bile senden daha iyi annelik yaptı bana be.
Ali'cim yapma böyle ne olur lütfen.
Ali, canın yandı biliyorum. Ama bizim de canımızı daha fazla yakmaya çalışma. Yalvarıyorum bak ne olur.
Benim hiç canım acımıyor. Ben gayet eğleniyorum. Bir dahaki toplantınıza yine çağırın beni. Başka bir sürpriz bulurum. Okey? İyi geceler.
Gördüğün gibi mutlu sonla bitmedi işte.
Oo kuzen. Eğlenceyi kaçırdın oğlum.
Bitti mi? Yemeği bensiz yiyecekler.
Ali basın çağırmış.
Basını.
Hadi eyvallah.
Sen ne yapıyorsun ya?
Sürprizimi beğenmedin mi ya?
Meraklıymışım.
Kızım yarın gazetelere çıkacağız.
Bu sen değilsin ya. Sen olamazsın.
Mal bu. Beğenirsen gel, beğenmezsen dön, tamam? Hadi kuzen. Gece daha körpe, gel.
Bence artık biz gidelim.
Sen çık. Ben geliyorum. Levent lütfen. Sana benden daha çok değer veriyor.
Kafası çok karışık şu anda. Bence ne dediğini bilmiyor.
Bence biliyor. Bu durum senin hoşuna mı gidiyor?
Sevilay lütfen. Bence şu an sen de iyi değilsin.
Aynen öyle. Hiç iyi değil. Sen oğlumu benden uzaklaştırmaya mı çalışıyorsun Güneş?
Sevilay lütfen. Bak zaten yeterince tatsız bir gece geçirdik.
Sevilay,
Haluk yapma lütfen.
senden daha iyi bir anne.
Haluk lütfen.
Ne oldu? Zoruna mı gitti?
Buraya gelmemeliydim. Güneş, sana güvenmekte büyük hata yaptım.
Levent Bey.
Olanlar için beni suçlamayacaksınız değil mi?
Çok yanlış şeyler yapıyorsunuz. Doktor benim sayemde polise haber vermedi.
Hı. Duymuşsunuz.
Elbette duydum. Siz neyin peşindesiniz?
Ben neyin peşindeyim? Siz neyi saklıyorsunuz?
Oğlunuzu böyle mi alacaksınız? Bizimle uğraşarak.
Bilmem. Yani şöyle söyleyeyim. Aslında ben sizin hikayelerinizi merak ediyorum. Mesela Rana Hanım, siz neden polise gitmediniz? Ben söyleyeyim. Çünkü gidemezsiniz. Hatta ben burada olduğuma göre bence Haluk'a bile söylemediniz. Yanılıyor muyum?
Çok tehlikeli oyunlar oynuyorsunuz. Dikkatli olun.
Beni en çok rahatsız eden ne biliyor musunuz?
Sizde de var bu. O kardeşiniz olacak Haluk'ta da var. Hani böyle, böyle bir yukarıdan bir bakışınız var ya sizin. Böyle tavırlı, insanı aşağılayan. Ama size şunu söyleyeyim. Ben bu ailenin hikayesini öğreneceğim.
Levent gidelim mi?
Hı hı.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Rana Hanım. Kendinize iyi bakın.
Siz de kendinize dikkat edin.
Duydun mu? Oğlumun bana ne dediğini duydun mu?
Etkilemişler Ali'yi işte, gördün mü?
Hep o kadın yüzünden. Güneş. Oğlumu bana karşı doldurdu. Ay nasıl geri alacağım oğlumu şimdi ben?
Oğlunu geri almak istiyorsan yapacağın tek bir şey var. O insanlara gücünü göstermek.
Yok ben o aileyle uğraşamam.
Ben uğraşırım.
Ne istiyorsun?
Dik durmanı istiyorum. Ne isteyeceğim Sevilay? Dik durmanı istiyorum. Bak ben seni ilk tanıdığımda sana hayran kalmıştım. Başından bir sürü şey geçmişti ama dimdik duruyordun. Ayaktaydın. Şimdi de dik dur lütfen. Bak, o insanları dize getirebilmek için onlar hakkında daha çok şey bilmem lazım.
Ne yapacaksın?
Haluk. Haluk o gün barda oğlumun önünde bana yaptıklarıyla başına gelecek her şeyi hak etti artık. O insanların hepsi hak etti.
Ben bilmiyorum.
Ben biliyorum. Sen bunları hak etmiyorsun. Sen iyi bir annesin.
Nereden biliyorsun ki?
Çünkü aşığım sana. Sevilay. Bak. Bana güveniyor musun? Bana güveniyorsan bir şey ver. Küçük bir şey ver. Bir şey. Haluk'un zayıf yanı ne?
Ben gazetecilerin hangi gazeteden olduğunu öğrendim. Bu haberin yayınlanmaması lazım.
Ya bırak yayınlansın. Sonuçta haber doğru. Gerçeklerden kaçamazsın ki.
Ya bir de eninde sonunda öğrenecekler zaten.
Ama böyle olmaz. Bu şekilde olmaz. Benim birkaç kişiyi aramam lazım.
Yani inşallah haber çıkmaz tabii. İyi geceler size.
İyi geceler.
Haber haber benim umurumda değil. Ali iyi değil. Ali iyi değil.
Ya ben böyle olacağını tahmin edemedim.
Nereden nasıl tahmin edeceksin ki?
Ya, tamam Haluk, bırak sen de düşünme artık. Yani kendi yolunu çizsin.
Ya kendine gene zarar verirse?
Ya bunu engelleyemezsin ki Haluk. E sen üstüne gittikçe böyle biz onu deştikçe daha kötü oluyor muhtemelen. E sen zaten ona yapacağını yaptın, kendini anlattın.
Hiç dinlemedi ki beni, duymadı bile. Hiç.
Dinledi bence. Ali böyle bir çocuk. Böyle iletişim kuruyor. Kendince bir pazarlık yapıyor şu anda. Ya ne tepki vereceğini bilmiyor. En son vereceği tepkiyi ilk başta veriyor.
Ne olacak peki böyle?
Bilmiyorum Haluk. Biz elimizden ne geliyorsa yapacağız. Yapmak zorundayız.